Merhabalar herkese. The Planet Crafter serisinin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Serinin devamını kaçırmamak için, ayrıca bana, bana destek olmak için kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz ve yorum atarsanız çok sevinirim. Lafı uzatmadan geçeyim şimdi konu, oyuna. Önceki bölümde bulutlar aşamasındaydık. Bulutlardan sonra yağmur geliyordu. Yağmur aşaması bitti. Yağmurdan sonra da sıvı suya, sıvı suya geçtik. Sıvı suya geçiyorduk daha doğrusu. Videodan sonra ben sıvı suya geçtim. Pek bir şey değişmedi. Arada ba- malzemeler topladım bayağı bir. Şu şekilde göstereyim. Ee, yok. Özelliklerini topladım ha. Özellikle süper alaşım topladım. Sülfür topladım. Osmium topladım. Onlar yeni madenler. Şunları yeni topladım. Videodan sonra. Onların yerini göstereceğim birazdan. Ardından yaptığım ne var? Yaptıklarım. Şundan bir adet koydum. Evet, bundan bir adet koydum videodan sonra. Ardından ne koydum? Su toplayıcı koydum. Başka neler yapmıştım? Delgi K üçten bir adet koydum. Bir adet madenci koydum. Bana demir lazım. Ee, Şu an göllere geçiyoruz. Göller aşamasında bana bayağı bir demir lazım olacak. Su taşıyacağım çünkü. Bunun şu an amacı bir dakika. Oyunun sesini bir tık kısmam gerekecek. Bir tık fazla oyunun sesi. Tamamdır. Bunun amacı koyduğun yere göre ağırlıklı maden koyuyor, üretiyor. Maden çıkarıyor daha doğrusu, kaynak çıkarıyor. Koyduğumuz bölgede demir daha çok yaygın olduğu için ağırlıklı olarak demir çıkarıyor. Tabii bu sefer demirden çok şey çıkarmış ama neyse, bu burası böyle çalışıyor. Burası çıkara dursun. Bana şu an demir lazım. Ondan kaynaklı böyle koydum. Onun dışında ayrıca şu şekilde göstereyim. Şunu videodan sonra koydum. Bir adet daha altı yüzlük oksijen arttırıcı buldum. O altın tohum buldum. Onu da nerede buldum? Şurada hemen gidip göstereyim. Onu da bizim base'in bu kısmında buldum. Burasında buldum. Daha doğrusu buldum diyemem. Başka birisinden gördüm. <laughs> Başka birisinden gördüm. Şunun hemen altında burada duruyor. Şu şekilde göstereyim. Base burada. Şu şekilde tam buraya gelirken bunun altında. Ardından bir tane daha altın sandık buldum. Onu da şurada süper alaşım ararken buldum. Arka tarafında. Buranın arka tarafında bir gemi var. Geminin yakınlarında bir yerlerde e, şey var. Süper alaşımın geminin yakınlarında bir yerde ufak bir küçük bir alan var. Onun içinde altın sandık var. O tarafa gittiğimiz zaman orayı da gösteririm. Süper alaşımların çoğu burada. Yalnız süper alaşımların hepsi yukarı kısımlarda. Şu zeminde toprak kısmında bulamazsınız. Hepsi taşların üstünde yukarı kısımda. Mecbur yukarıya çıkmak gerekiyor.
Oksijen bitti. Ayrıca şu ben çipleri topladım. Lakin nasıl kullanacağımı bilmiyordum. Onları burada fark ettim. Buradan kullanıyoruz. Burada bir tanesini kullandım. Açılan şeylerden birini göstereyim. Çevik çizmesi açıldı. Bunlar daha iyisi açılırsa onu yapacağım. Şu an yapmadım ama bir sürü çip var. Tek tek hepsini yapalım. Madencilik hızı K bir. Pusula iyi olur. Çeviklik çizmesi K iki. Madencilik iki tamamdır. Uf, bayağı şey açıldı. Bunlar bayağı lazım olacak bana. Özellikle şey istiyorum. Şu an mesela bu yaşam alanı tek blok. Ben bunun üçlüsünü istiyorum. Ve galiba çıkmadı o da. Başka çip var mı? Başka çip yok. Ben hepsini topladıydım. Düzenli bir yere koyduydum. Ne yazık ki o da çıkmadı. Neyse zaten bu videoda göllere geçemeyiz büyük ihtimalle. Bunları tek tek yapacağım da büyük ihtimalle göllere geçemeyeceğiz. En azından neler açılmış ona bakalım. Yaşam alanı köşe. Bu tamam, bu güzel. Üçlü yapacağım da lazım olacak bana. Başka K bir, K üç. Nükleer reaktör açıldıydı. Galiba geçen videoda açıldı da gözüktü, gösterdim mi bilmiyorum. Bunu yaparız. Bunu yapacağım şimdi birazdan. Isıtıcı K üç. Bundan yapabiliyorsam yapacağım tekrardan. Ardından başka ne açıldı? Geri dönüşüm makinesi. Ürettiğim malzemeyi galiba geri dönüştürmeme yarıyor. Bu da güzel. Geri dönüşüm makinesini de yaparız. Öğütme makinesi içine yerleştirilen nesneleri yok eder. Şu an öyle bir derdim yok. Dursun. Çim dağıtıcı. Buradan açılan harita oluşturma var. Bu çok lazım olacak. Bunu yapalım bir de. Haritamız olsun artık. Ee, ne istiyorum? Mikroçip, pusula, demir silikon. Demir silikonu alayım şimdiden. Ardından mikroçip, pusula. Magnezyum, alüminyum, alüminyum. Magnezyum, alüminyum, alüminyum, silikon. Bunu yaptık. Son olarak ekran harita oluşturma. Tamamdır. Bunu bir kaydıracağım. Bunun yanına koyacağım. O burada kalsın. Pusula da burada kalsın. Aha gitti. Tabela magnezyum. Ona da yapacağız. Ama ondan önce. Madem gitti, hazır gitmişken bunu yapalım. Uranyum çubuğu süper alaşım lazım. Uranyum çubuğu süper alaşım lazım üç adet. Bir adet daha yaparız bundan. Daha yapsam bir tane daha yaparım da harcamaya gerek var mı? Harca gitsin. üç adet. Bayağı büyük bu.
Şöyle bir, şöyle iki, şöyle de üç. Enerjiye bakalım. Bize bayağı yeter var. Fazlalık süt içelim. Fasulye oluşuyor. Şimdi enerji iki yüz elliye çıktı. Güzel. Yörüngede hiç uydu yok. Sinyal almak için uzaya bir harita oluşturma roketi gönder diyor. Yani benim bir roket şeyi yapmam gerekiyor. Fırlatma platformu yapalım. Titanyum, titanyum, süper alaşım, süper alaşım. Benim iyi, tamam hepsini. Ee, bir dakika lan. Ben hemen unuttum lan. Unutkanlık başladı. Tamam. Bunu koyabiliriz. Ne kadar büyük bu? Ee, bayağı büyük. Ş- Vallahi ş- şimdilik şöyle mi dursun? Böyle dursun. Yukarısına çıkalım. Kaldım böyle. Hah, Allah Allah. Niye çıkamıyorum? Yanlış bir şey mi yapıyorum? Ben çıkmam gerek. Ha, tırman. Tırman yazısını gördükten sonraymış. Şimdi manyetik alan koruma roketi. Basıncı yüzde bin arttırıyor. Asteroid toplayıcı, G P S uydusu. Bundan gö- göndermem gerek. Aslında bir dakika. Benim birkaç basın, benim bir miktar basıncım düşük. Asteroid toplayıcı. Sıcaklığım da düşük aslında. Bu ikisinden de yollamam gerekiyor. Ama ondan önce bunu yollayacağım. Yeterse basıncı sonra sıcaklığı mı yollayayım? Orada bir açılma sırasına göre giderim. Bir dakika. Ondan önce şunu hatırlayalım. İki süper alaşım, bir roket, mikroçip pusula. Şimdi bir adet mikroçip pusulamızda pusula lazım. Magnezyum, iki alaşım, iki alüminyum, bir adet silikon istiyor galiba pusula. Evet. Tamam. Roket yapacağız. Şimdi rokete ne istiyor? İridyum çubuğu olması lazım. Uranyum süper alaşım. Öyleydi. Doğru mu? Yok. Şundan lazım olacak zaten yukarı giderken. Şimdi tekrar bakayım. Doğru mu her şey? Her şey doğru. Ondan ön, ondan sonra şimdi ısıtıcı K dört gelecek altmış üçte. Delgi K dört gelecek. Basınç ısıtıcıyı açmak daha mı kolay? Evet, ısıtıcıyı açmak daha kolay olduğundan basıncı yapacağız. Basıncı yapmak için gereken şeyi unuttum lakin. Şimdi şöyle.
Uçtan bir tane ekran görüntüsü alayım. Güzel thumbnail. Güzel ekran kaydı. Ee, sağa sola dönmeyecek mi? Bu dönmesi gerekiyor ama sağa sola bir yere. Yani dur, basınç şeyi öyle değil. Pardon. Basınç sağa sola dönüyor. Silikon, silik, üç silikon, bir roket süper alaşım istiyor. Roket yapacağız tekrardan. Süper alaşım lazım. Silikon lazım. üç adet silikon. dokuz adet bundan lazım iridyum çubuğu için. bir adet bun, bir adet bundan, iki adet bundan. Ee, roket tamam. Süper alaşım iki tane mi istiyordu? Tamam. Onu da hallettik. Şimdi pusula. Güzel. Tamam. Ha, biraz da ha iyi tamam. Ha. Şimdi osmiyumu bulduğum yeri göstereyim. Osmiyumla neydi? Sülfür. Sülfürle osmiyum burada. Ondan sonra şu şekilde şu noktada, yanlış hatırlamıyorsam şu noktada bir yerde altın sandık olması lazım. Şu mekanın üst kısmı da full süper alaşım. Ardından süper alaşımı nerede bulabiliyorduk? Süper alaşım şurada var. Şu şekilde süper alaşım olması lazım şurada bir yerde. Ardından başka ne vardı? Heh, şeydi, ben geçen bölüm uranyum arıyordum. Uranyum biz şuradaydık. Bizim geldiğimiz yer burasıydı. Biz şurada uranyum aradık. Hatta hmm, o gemi bir gemi benzeri bir şey vardı. Gidebildiğimiz yer burası mı dediydim. Değildi. O, bu geldiğimiz yer burasıydı işte. Şuradan geçeceğiz. Şu yoldan geçip buralarda uranyum varmış. Uranyum da buradaymış. Daha fazla uzaklaşabiliyor muyum? Uzaklaşamıyorum. G P S uydusu ve bir tane daha roket göndermem gerekiyormuş. Başka bir yere gittim mi? Gitmedim. Şimdi biz roketi gönderelim. Güzel, bayağı yağmur yağıyor. Burası komple suyla dolacak. Aha, su göleti oluşmuş orada. Bak orada su göleti var. Su göletleri oluşmaya başlamış. Şu an M ile ben harita açabiliyor muyum? Açamıyorum. Büyük ihtimalle şuraya takmadığım için. Haritada belki su gözüküyordur dediydim.
Su var da varla yok gibi bir şey şu anda. Yüzdesine bakalım, yüzde kaç olmuş. Bu bölümde olur mu? Basınç roketini fırlattıktan sonra belki olabilir. Şimdi manyetik alan koruma roketi basınç yüzde bin. Bizim basıncımız kaçtı? doksan civarı bir şeyde. Hadi bunu da gönderelim. Bu roket şimdi sağa sola bir yere yatması lazım. Aha, göktaşı geliyor. E, bu da yatmadı. Ben önceden yatıyorlar diye hatırlıyorum bunlar. E, basınca bakalım yüzde kaç olmuş. Şu göktaşına bakacağım. İçinden neler çıkıyor. Şimdi basınç kaç olmuş? Basınç sekiz yüze geldi. Evet, e, buraya etki ediyor. Bendeki miktarın katına oranlıyor. Yo, öyle de olamaz. Basınç bin olsa, pardon, tamam. Ben sıcaklıkla basıncı karıştırdım. Benim bas doğru. seksen yedi idi. yüzde bin, evet. Şimdi ha şeye bakacaktım bir de ilerleme yüzdesine bakacaktım. yüzde iki, yüzde iki bu bölümde suyu bayağı görürüz herhalde. Aha, bayağı yakına düşmüş. Su büyük ihtimalle şu kayanın hizasına gelir herhalde bu bölümde. Geliştikçe şunlardan iyi madenler çıkıyordu. Şimdi neler çıkmış bakalım. Obsidyen mi? Yok. İridyum. İridyum bunların hepsi. Yok. Almayacağım hiçbir şey yerden. O ozmiyum galiba o da. Bakayım. Yok. Silikon. Aha. Bunu parçalayabiliyor muyum? Bomba mı gerekiyor? Bir şey mi gerekiyor? Parçalanacakmış gibi duruyor. Bir adet buraya düştü. Başka bir yere düştü mü? Şunun üstüne düştü galiba. Evet, burada. Ben üç adet aldım iridyum. Aşağı yukarı aynı olması lazım. beş adet galiba. beş adet. Evet. Bunu da alabilirsem. beş adet iridyum bulmam lazım. Ben aşağıdan üç tane aldım. iki tanesi eksik. Nerede onlar?
Ee, göremiyorum büyük ihtimalle içinde de. Neyse hazır bu tarafa gelmişken ben o ozmiyumla sülfürü aldığım yeri göstereyim. Aha, geçtim mi? Bakayım, yok geçmemişim burası. Evet, erimiş burası. Bunlar da ozmiyum. Sülfür var ayrıca, sarı sarı parlıyor. Ee, tamamı erimemiş. U K'de on beş U K sıcaklıkta eriyecekmiş bunlar. Öbür tarafa geçmek için burası şart mıydı? Değil herhalde. Öbür taraftan dolanabiliyor, dolanabiliyorum diye biliyorum. Şimdi base'e dönelim. Diğer yapmadığım şeyleri de yapalım. Geldim base'e. Ee, şimdi kaç olmuş ilerleme? üç. Aslında beklediğimden çok yavaş gidiyor. Ben bu bölümde base'i yaparım diye düşündüydüm de beklediğimden bayağı yavaşladı. Önceki aşama çok hızlıydı. Bu bayağı fazla, bayağı düştü hızı bunun. Şimdi suyun seviyesini de görmeden base'i yapasım yok aslında. Böyle ne bileyim fazla yüksekte kalır veya fazla alçakta kalır diye çekiniyorum. Bir de abi şey, bunların hepsi tek bloklu. Ben dörtlüyü bekliyorum. Dört blokluyu çiplerden çıkmadı. Şuradan çıkmadı. Buradan çıksaydı iyiydi. Bir de bir dakika, şu tabelayı açtım. Bu tabela ne? Ha, buraya yazıyoruz. Ne yazalım? Kontrol paneli. Kontrol paneli. Yanlış yazdım. Şöyle. Şimdi ne yapabiliriz? Bizim neyimiz düşük? Sıcaklığımız düşük. Sıcaklık yükseltmek lazım. Biyokütlemiz düşük. Biyokütleyi ne arttırır? Şu mesela biyokütle mi veriyor? Neydi ürünün adı? Bu. Bitki. Evet, biyokütleyi bu veriyor. sıfır virgül yirmi beşte olacak iş değil o. Şundan yaparsam oksijen verecek. Bu biyokütle vermiyor. Bundan yapmam gerek aslında. Bir adet bundan yapayım şimdi geçici olarak. Ne tarafa koyayım? Bu tarafa mı koysam? Ama bu tarafa koymak için onları kaldırmam gerek. Şöyle yapayım. Şunun arkasına bir temel atayım. Veya alüminyum süper alaşım da. Süper alaşım bitirdim. Yani lirma tohumu bir de.
Ne kadar büyük o kadar büyük değilmiş. O zaman şöyle yapayım. Buraya ben bir dönemeç atayım. Öyle mi koysam? Veya koy gitsin. Zaten geçici bu. Geçici olacak. Şimdi bu bana biyokütle mi veriyor? Bakalım ne yapıyor? Ne veriyor bana bu şimdi? Biyokütle mi veriyor? Yok, biyokütle vermiyor. Biyokütleyi ben neyle sağlayacağım peki biyokütleyi? Yiyecek seviyesi düşük yani. Büyümüştür şu. Hadi suyu da içelim. Ben biyokütleyi neyle sağlayacağım? Ona bakalım. Yani biyokütlede ne açılıyor? Buradan göremiyorum. Biyokütleyle açılan şey burada. yirmi beş kilogram biyokütle. O zaman ben şundan iki adet mi yapayım? iki su şişesi, bir magnezyum, alüminyum. Alüminyum bir var. Su şişesi eksik. Bunu da böyle koyalım. Şimdi benim biyokütlem kaç oldu? sıfır nokta yetmiş beş mi oldu? Evet, sıfır nokta yetmiş beş biyokütlemiz var. Sırada ben ne yapacağım? Sıcaklığı yükselteceğim. Sıcaklığı yükseltmek için gereken şey neydi? Isıtıcı K dört. Bunu açabilir miyim? Açamam. Onun için ne yapmam gerek? Bir dakika. Isıtıcı K dört neyle açılıyor? Oksijenle. Oksijen veren şey neydi? yüz yetmiş beş oksijen veriyor bu. Şu an dokuz yüz oksijene çıktık. Oksijen hızı fena değil. Benim şu an yapmam gereken şey bir tane roket göndermem gerek. Sıcaklık ne istiyor? İki süper alaşım istiyor. Bir roket istiyor. Şimdi bunu yapalım hadi. Bunu da gönderelim. Bu da gitti.
Şimdi, şimdi bizim şeylerimiz kaç oldu? dokuz yüz, dokuz yüz, sekiz yüz. Bir basıncı yükseltebilirim. Sıvısı yüzde dört buçuk oldu. Tekrar meteor yağıyor. Meteorlara bakalım. Meteorlardan önemli şeyler çıkıyor. Biri oraya düştü. Biri şuraya düşecek. O bayağı ters kaldı da önce şu ikisini alacağım. Bu bayağı yanıma düşecek sanırım şuraya bir yere. Evet. Bu da diğerinin yanına düşer. Ha, uranyum veriyor. Uranyum değil mi o? Uranyum ya. bir, iki, üç, dört. dört değildir umarım. bir, iki, üç, dört. Galiba dört. Evet. Burada yok çünkü ikisinden de dört çıkardığıma göre. Mesela bir dakika, bunu kırabiliyor muyum? Yok. Uranyum bayağı lazım olacak. Ben gideyim o tarafa, diğerlerini de alayım. Ama biri oraya düşmüş. Bu basınçtır vesaire, bunlar dokuz yüzde kaldı. bin yapalım onları. Mesela oksijen dokuz yüz. Oksijeni bin yapabilmek için ne gerekiyor? Şundan bir adet koyalım mesela. Veya bundan değil de şu oksijen veriyorsa neymiş? Bu oksijen veriyor mu? yüz kırk veriyor. yüz kırk versin. Hem de ayrıca bitkiyi de şeye çıkarmış oluruz. Bitkide bir olur şu anda. Bitki üretimi bir galiba. Bakayım. Evet, doksan dokuz işte. bin kırk bir. dokuz yüz yetmiş sekiz sıcaklığa bir adet bundan mı koysam? Delgi K üç sıcaklık veriyor da verdiği sıcaklığın pek bir anlamı yok. İridyum çubuk istiyor. İridyum çubuğu yapabilir miyim? Yaparım. Yanlış tuşa bastım. Alüminyum. Şimdi bizim enerjimiz yüz bir. Sıcaklık. Sıcaklık tabii bin katı olunca bin üç yüze fırladı hemen. Basınç koyacağım şimdi bir tane de.
Su bitmiş. Aha, su buraya kadar geldi. Şelaleden hala su gelmiyor. Neyse gelir o da zamanla. Şimdi sıcaklık, basınç biraz fazla mı yüksek oldu? bin yüz, bin üç yüz, bin. E, iyi iyi güzel. Şu an iyi. Mesajlara bakmayı unuttum. Mesajlara bakacağız. Şöyle yapayım. Mesajları ben göstereyim. Videoyu buraya, videoyu bitiririm hemen şimdi. Mesajları göstereyim ben. Aha, nükleer reaktör iki açılmış. Ee, bunları hızlı hızlı göstereceğim. Okumayacağım. Çıkınca ben okurum. Şimdi nükleer reaktör, uf, bu patlayıcı toz falan filan istiyor. Şu an o iş yalan. K beş yüz çantası açıldı. Süper alaşım istiyor. O iş yalan. Onlar falan olmaz. Şimdi çeviklik çizmesi yapacağım. Hemen şunları yapayım. Fener K iki. Of, bunlar bayağı şey isteyecek. Nükleer çift maden hızlı vesaire. Oho. Çeviklik çizmesini yapayım mı hemen? Çeviklik çizmesini yapalım. Çeviklik çizmesi K bir. Alüminyum, alüminyum, kumaş. Şöyle bir süper alaşım, süper alaşım, kumaş. Süper alaşım bitti. Ben bir süper alaşım daha bekle toplayacağım. Diş iskelet K iki, titanyum, alüminyum. Ağzından ne lazım? Fener iki, sülfür ve alüminyum. Nükleer. Aha, araç istasyonu açıldı. Araç yaparım bir dahakine de. Galiba yanlış şey <laughs> yaptım. Neyse o da lazım olacaktı. Süper alaşım bu istiyor. Bir adet süper alaşım buna vereceğim. Alüminyum süper alaşım istiyor. Ve bu da sonuncu süper alaşım. Silah sabitleme vesaire onlara gerek yok. Pusula. Pusulayı yaptım mı? Bir dakika, yapmadım. Pusulayı da yapalım. Silikon, magnezyum, alüminyum. Silikon, magnezyum. Ama bir dakika. Kaçar tane istiyor? Alüminyum iki tane. Pusula da tamam. Şimdi yönler gözüküyor. Ha- Pusulayı hangi tuşla açıyoruz? Onlara sonra bakarım artık. Nasıl bırakalım? Şöyle bakalım. Şöyle bırakayım ben.
Şu açı güzel. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca yorum atarsanız da çok güzel olur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.